Opacity. Opacity'nin diğer bir anlamı matlık veya saydamlık anlamına gelmektedir. Matlık ayarının yüzde yüz olması ön plan renginin artalan rengini tamamen örtmesi anlamına gelmektedir. Photoshop C S iki ekrandayken herhangi bir resim dosyasını File'dan Open komutuyla açtığımızı varsayalım. Opacity ayarını düşürüp ön plan renginin artılan rengini tamamen örtmesi için sağ tarafta bulunan Layer katmanındaki zemine tıklarız. Yukarıda bulunan opacity değeri şu an yüzde yüzdür. Buradaki ikona tıklatıp opacity'yi düşürdüğümüz takdirde bakın art alan özelliğinin yavaş yavaş ortaya çıktığını görmektesiniz. Değeri ne kadar çok düşürürsek resmin parlaklığı veya saydamlığı o derece azalmaktadır. Tekrar yükselttiğimiz takdirde bakın resmin parlaklığının giderek arttığını görmektesiniz. Sol tarafta bulunan araç kutusundan örnek olarak Brush Tool aracını seçelim. Bu aracı tıklattığımız takdirde bakın aracın aynı şekilde opacity değeri görülmektedir. Fırça seçili haldeyken resim üzerindeki herhangi bir noktayı mouse'un sol tuşuna basılı tutarak boyayalım. Opacity değerini örnek olarak yüzde yirmi üçe getirdiğimizi varsayalım. Bakın boyama yaptığımız takdirde boyama işlemindeki rengin daha sönük çıktığını görmekteyiz. Aynı şekilde yükseltelim. Bakın biraz daha parlak çıkıyor. Biraz daha yükseltelim. En son ayara getirdiğimizde, yani yüzde yüz modeline getirdiğimiz takdirde renklerin çok iyi şekilde çıktığını görmekteyiz. Aynı şekilde History Brush Tool aracında, Gradient aracında, diğer birçok araçta opacity özelliği bulunmaktadır.